Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeynep'ciğim.
Biraz kilo verme hakkında konuşalım istiyorum. Kilo vermeye çalışan danışanlarımızda özellikle karşımıza çıkan hem problemlere hem de hangi sistemlere dokunmamız gerektiğinin üzerinden birlikte konuşalım isterseniz.
Çok öteye gidersem eğer, diyetisyen olarak başladığım bu yolculukta zaten neydi? Kilo verdirmek üzere oluşan bir meslekten fonksiyonel tıp diyetisyeni olarak aslında hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde gerçekten sonucu etkileyen bir resmen meslek grubu haline geldiğini kendi gözlerimle gördüm. Zaten bu işin öncülüğünü yaptım biliyorsun. Burada ne gördüm biliyor musun? Yan etki olarak geldiğini gördüm kilonun. Yan etki olarak geliyor, yan etki olarak da gidiyor. Ve dolayısıyla da biz kiloluysak eğer aslında bir takım problemlerimiz var demektir.
Mutlaka bir sebebi vardır yani o zaman kiloluysak.
Aynen öyle. İşte o yüzden de fonksiyonel tıbbın en güzel özelliği neydi? Kök sebebe inmekti. Biz o zaman kök sebebe iniyoruz. Bu kişide kilo var ama ne problemi var? Acaba tiroid problemleri mi var? Metabolizma doğru çalışıyor mu? Acaba insülin direnci mi var? Neredeyse olmayan hastamız yok farkındaysan. Dolayısıyla da insülin direncini yok etme taktiklerini kullanmamız gerekiyor. Acaba gastrointestinal sistemde bir problem mi var? Doğru dışkılıyor mu? Kabızlık, konstipasyon problemi var mı diyoruz. Aynı zamanda kas kütlesiyle yağ kütlesi arasındaki doğru oran, denge çok çok önemli. Buna bakıyoruz. Ağır metal problemlerine bakıyoruz. Çünkü eğer ağır metal varsa yine kilo vermekte zorluk yaşıyoruz. Ne kadar hareket edersek edelim, ne kadar düşük kalori diyet yaparsak yapalım, ağır metal detoksifikasyonu engellediğinden dolayı kilo vermek duruyor biliyorsun bu anlamda. Ötesinde de yine psikolojik sorunlar, işte huzursuzluk, uykusuzluk, sirkadyen ritmin dışında yaşamak, gece yemeleri de hepsi üst üste biniyor.
Stresle baş edememe.
Yani biz neden kilolu olduk dersek eğer aslında bunları sıralayabiliriz.
Peki hocam, hareketin üzerinde biraz konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Peki en doğru spor nedir? Böyle bir soru sorayım size. Çok geliyor ya.
Bence en doğru spor kişinin severek yaptığı spordur. Çünkü iş ev ödevine dönünce ömrü 3 günden öteye değil. O yüzden de aslında spordan ziyade oyun haline dönüştürebilmiş olanı tercih ediyorum. Çünkü hepimiz artık çok yorulduk, çok sıkıldık, çok stresliyiz, kortizoller yüksek. O yüzden de bize iyi gelecek, hobiye dönüşecek bir spor, egzersiz, hatta buna egzersiz demeyi daha çok seviyorum. Buna dönüştürdüğüm andan itibaren O açıdan bütün o stres yükümü de alacağından dolayı ben keyif aldığım bir sporu tercih ediyorum. Yani keyif aldığım bir egzersizi tercih ediyorum. Ama insülin direnci de işin içinde varsa, yağ oranım fazlasıyla artmışsa burada özellikle ne yapmam gerekiyor Zeynep?
Biraz daha hareket etmemiz gerekiyor.
Evet.
Terlemek gerekiyor aslında.
Terlemek gerekiyor. Hatta itme ve çekmeleri daha fazla kullanmam gerekiyor. Neden?
Direnç.
Direnç egzersizi. Çünkü burada kas kütlesini arttırmam lazım. Yağ kütlesini indirgeyebilmem için. Burada bir noktaya değineceğim sevgili meslektaşlarım. Hastanıza kas kütlenizi arttırın deyin ama yağ kütlenizi vermeniz gerekir demeyin. Çünkü olumsuz başlayan cümleler hep bizde bir ne yapıyor?
Endişe.
Endişe, yapamazsam, vermem, o benim.
Evet. Ya oradan gitmezse? <chuckles>
Evet, hep böyle bir kaygıyla ama pozitif olarak hani olumlama cümleleri gibi kas kütlesini arttıralım dediğiniz andan itibaren evet bu işe varım diyorlar. Yani direnç egzersizlerini işin içine katacağız. Gerekirse whey proteinden faydalanacağız. Çünkü o doğru proteini, doğru amino asitleri yakalayabilmek adına. Beslenme anlamında insülin direnci taktiklerinde aynı gidiyoruz hemen hemen.
Evet.
Yani 2 öğün bilemedin yönetemeyenler için 3 öğün ya da 2 öğün artı bir ara öğün. Beraberinde mutlaka biraz roller coaster çeşitlilik yapmak gerekiyor. Çünkü vücut rutini sevmez. Ve kilo verme bir de birazcık da biliyorsun nedir? Şaşırtmacadır.
Evet.
Hep de eski kilolara dönüş yaptıkça sabit kilolara geliriz ve o sabit kilolar bizim eski mahallemiz gibidir. Oradan geçerken bir dururuz, bir durmak isteriz, bir böyle etrafımıza bakmak isteriz. Eski kilo da böyledir. Dolayısıyla da yapılması gereken şey o dönemlerde şaşırtmaca diyetleri. Bizim için bu işte bizim one meal a day dediğimiz aslında tek öğünler bu anlamda çok uygun. Hem de metabolik esneklik dediğimiz aslında kan şekerinin dengesi, vücudun o ritminin dengesini de sağlamak çok değerli. O nedenle haftada 2 gün ben bu anlamda şaşırtmacalarda 2 gün ben bu anlamda uygun görüyorum.
En fazla 2 gün mü?
Tabii ki çok uzun sürede yapanlar var. Hatta bütün bir haftayı tek öğün yaşayanlar var ama uzun vadede kortizol yükseltebilir. Neden sürekli tek öğün yiyoruz olabilir. Ben her zaman için biraz dengeden yana olduğumdan dolayı hani haftada 2 gün tek öğün, haftada 2-3 gün 2 öğün, hatta haftada 1 ya da 2 günde 3 öğüne çevirerek bu şaşırtmacalarla aslında gerçekten hem metabolik esnekliği sağlamak hem de vücuda giren kalorinin de bu açıdan çeşitliliğini sağlamak önemli.
Evet. Sizin bir sözünüz var çok sevdiğim. Düzenli düzensizlik diyorsunuz bunun için.
Bravo, işte bunu yakalamaya çalışıyorum.
Hiçbir şeyi her zaman tek başına onu uygulamamak ve ara sıra vücudu şaşırtmak dediğiniz gibi.
Kesinlikle bu işte o esnekliği sağladığından dolayı Kiloyu verdiğimiz gibi korumada daha kolaylık sağlıyor. Hep aynı ritimde kilo verdiğimiz zaman o ritimden çıktığınız an hızla geri geliyor. Ama esneklik kazandırırsanız metabolizmanıza, bu metabolik esneklikler de kilonuzu geri almanızı zorlaştıracaktır.
Hocam su. Su içmek evet kilo verme aşamasında çok önemli. Her zaman su tüketimi çok önemli. Ama neden kilo verme dönemlerinde su tüketimine bu kadar dikkat etmeliyiz?
Zeynep'ciğim, su zaten vücudun temizliği. Bir şeye temizliğe girerken önce sular akıyor mu diye bakarız, değil mi? Vücudumuz için de su çok değerli. Çünkü bütün o metabolik artıkları vücuttan atma yolu. Bu öncelikle bir. İkincisi, özellikle detoksifikasyonun faz 2'si suyla gerçekleşiyor. Çünkü orada suya, bütün toksikler suya, yağda eriyen toksinler suya geçiyor ve suyla birlikte faz 3 ile birlikte dışarı atılma yolu söz konusu. O nedenle de yeterli su olursa vücudumuzdaki metabolik artıkların suya geçişini sağlarız ve o anlamda da idrarla, terle, dışkıyla, tükrükle dışarı atarız. Bu çok çok önemli. 2. Tokluk hissi sağlanmasında çok değerli. O anlamda da mutlaka kişiler günlük su miktarlarını hesaplamak adına 0,33 ya da 30 cc ile çarpmaları gerekiyor. 60 kilo aynen öyle.
Kilo başına 30 cc ile çarpmaları.
Çok pratik bir şey. 60 kiloyu 30 ile çarp 1800 cc ya da 1,8 litre diyebiliriz. Bu anlamda önemli. Su tüketimi yaparken de ara öğünlerde suyu içmek, yemek saatlerinde ise içmemek mide asidini korumak adına değerli. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yemekten yarım saat önce su içmeyi kesmemiz lazım. Yemekten bir saat sonra da tekrar su içmeye. Aslında bu literatür 2 saat der ama 2 saat yaptım ben hastalarda, toptan su içmeyi unuttular. <laughs> O yüzden de 1 saat, yani 1 saat, 1,5 saat daha mantıklı diyoruz. Suyun pH'i çok önemli. O yüzden de mümkün olduğu kadar 7,5'un üzerindeki su pH'ları bizim için kan pH'ını dengelemek adına değerli.
Bir de hocam kilo verememenin altında bazen kronik kabızlık yatıyor. Su aslında o noktada da bize destek oluyor. Yani suyu yeteri kadar içmeyen kişilerde de kabızlık görüyoruz ve aa evet bundan mıymış bir tek suyla bile çözdüğümüz olabiliyor.
Bak ne güzel hatırlattın.
Kabızlık yaşayan kişilerde de o nedenle hani su tüketimini önemsememiz gerekiyor.
Tabii ki çünkü çok güzel hatırlattın. Posanın, feçesin şişmesi ve tahliyesi için zaten su lazım. Bu anlamda konstipasyon problemi olanların ya da migren problemi, baş ağrısı problemi olanların da en büyük problemi yeterli su içmemeleri. Hatta yeterli mineralli su içmemeleri. O yüzden de hani mineral yükünü de bu anlamda dengelemek gerekiyor. Yeterli posa almamaları da kabızlıkla alakalı olduğundan dolayı posayla birlikte özellikle psilyumu suyla birleştirdiğimiz andan itibaren feçes ne olacaktır? Hacmi artacaktır.
Hacimlenecek, dışkıyla atılacak.
Hacim artınca da kolonu dolduracaktır aslında. Kolon dolunca da en güzel şey nedir?
Kolonun etrafına, daha doğrusu duvarlarına yapışmış olan toksinleri, ağır metalleri ve diğer istemediğimiz her türlü metabolik artığı bir zarf gibi içine alacaktır ve bunu da fisülüm en güzel yapar biliyorsun suyla birleşince ve bağırsaklardan hızla tahliyesi söz konusu olacaktır. Peki bağırsak peristaltizmini sağlayan, şu hareketi sağlayan mineralin adı neydi?
Magnezyumdan bahsedeceğiz.
Aynen öyle. Magnezyumdu. Magnezyumla birlikte aldığımız zaman da o feçesi dışarıya tahliye etmiş oluyoruz.
Hocam ağır metallerden bahsettik. Kilo vermenin önüne geçen bir faktör olabiliyor kimi zaman. Ağır metal tam olarak nedir ve nasıl vücuttan atılır?
Ağır metallerin normalde vücuttan zaten doğal yöntemlerle atılması gerekiyor. Bu mineraller sayesinde oluyor. Enzimatik reaksiyonlar zaten bunu sağlıyor. Eğer atılamıyorsa sistemde, metilasyonda bir problem var demektir. Genlerde biliyorsun mutlaka bir genetik bir polimorfizm var demektir. Ya da çok fazla maruziyet var demektir. Bu anlamda bir bunu öncelikle incelemek gerekiyor. Ondan sonra mümkün olduğu kadar özellikle ben ağır metallerin vücuttan atılması konusunda selenyum, iyot, çinko minerallerini çok önemsiyorum. Bu anlamda da bu mineraller aynı zamanda ağır metalleri dışarı atacağı için bunların yeterli oranda vücutta biyokimyasal olarak bulunması gerektiğinin önemini altını çizmek gerekiyor. Mutlaka selenyum, çinko ve iyot düzeylerine bakılması gerektiğini ve korunması gerektiğini. Ardından tabii ki pestisit alımı, biliyorsun tarım ilacı, pestisitler, bunlar ağır metalin, ilaçlar, ondan sonra ve diğer işte her türlü kozmetiğimizden artık tutun da soluduğumuz havaya kadar her şeyde artık ağır metal söz konusu olduğu için, çünkü havada en fazla alüminyum var.
İlaçlar.
Hani ne yapacağız? Bu nedenle de mümkün olduğu kadar ağır metali atıcı bir beslenme planı, bir mineral programı, ondan sonra ve tabii ki
Hareketle, terleme, terleyerek.
aynen öyle. Çünkü alüminyum özellikle terle atıldığından dolayı hareket ve hareketle birlikte atılan doğal ter çok çok önemli. O nedenle de terlemeye önem vermek, hatta haftanın 1-2 günü de doğal olarak saunaya girmek bizim için hani önerilerimiz arasında yer alıyor. Buna uygun tabii ki su alımı ve tabii ki dışarı atımı söz konusu ve beraberinde de ağır metalin maruziyeti ve vücuttan doğal olarak atılması gerekiyor. Çünkü vücudun bunu dengeleyebilecek düzeyde. Eğer bunlara rağmen hala atılamıyorsa o zaman metilasyon döngüsüne dönüp bakıyoruz. Çünkü metilasyon döngüsü yeterince çalışmadığı zaman detoksifikasyonum da etkileniyor. Özellikle de faz 1, faz 2 bu anlamda etkilendiğinden dolayı dışarı atım söz konusu olamıyor. O zaman ağır metallerin işte hem tahlilleri, artık o zaman daha derin bir araştırma başlıyor. Hem ağır metal tahlilleri istiyoruz. Ondan sonra düzeylerine bakıyoruz. Hem bir taraftan da Vücudun detoksifikasyon kapasitesini ölçecek şekliyle bu anlamda klinik bulguları değerlendiriyoruz. Ona göre mineralleri veriyoruz. Bu çok önemli. Bir taraftan da metilasyon döngüsünde en önemli şey B vitaminlerinin, B1'den B12'ye kadar bütün B vitaminlerinin ortamda bulunması ve orada işte ben şeye diyorum, yaşam döngüsü diyorum, vücudun çevrim içi olma hali diyorum. Orada metilasyon çalıştığı andan itibaren sistem zaten ne yapacaktır? Kendi tahliyesini yapacaktır. Vücudumuz bu anlamda muhteşem bir organizma. Her zaman için kendini iyileştiren, her zaman için kendini yenileyen bir durumu mevcut.
Evet.
Zaten fonksiyonel tıbbın en çok sevdiğim yanı da bu. Özellikle biz beslenmeciler olarak fonksiyonel beslenme vücudun iyileşme yeteneğini ve kendini onarma yeteneğini ortaya çıkaran bir özelliğe sahip ve bunları anlatıyoruz insanlara. Diyetisyen oldum, o yüzden bu anlamda çok sevdim bu işin bu kısmına girerek. O yüzden de obezite dersek diyetisyenlikle bağdaştırılıyor ya, aslında kocaman bir dünya, kocaman bir metabolik hastalıklara bakış, otoimmün hastalıklara bakış ve onların aslında oluşma zemininin habercisi.
Kesinlikle. Evet.
Habercisi. Biz bunu çözümlediğimiz andan itibaren hastalıkları da kenara tekrar çekmiş oluyoruz.
Hocam genelde fazla kilo varsa kortizol de yüksektir. Yani stres hormonu da yüksek seyrediyor. Peki stresi yönetmede evet tabii ki yoga gibi, egzersiz gibi, uyku kalitesini arttırma gibi yöntemler denenebilir, uygulanabilir. Bunları destekleyen takviyelerden de bahseder misiniz?
Stres olmaz mı? 3 yılda aldığı kiloyu 30 günde vermeye çalışıyor hastalar. <laughs> Dolayısıyla da her gün tartıya çıkıyorlar. Neden gitmedi diyorlar. Herkes her şeyi yerken benim kilolarım neden bu kadar hızlı gitmiyor diyeti yaptığım halde diyorlar. Kortizol zaten böyle bir yüksek. Bir taraftan obezitenin altında kötü beslenme yatıyor. Kötü beslenmeyle birlikte rafine şekerler, basit karbonhidratları kullanıyoruz. Yani insülini artırıyoruz. İnsülin artarsa kortizol de beraberinde artıyor. Bu yüzden de bizim o stresi yönetmemiz gerekiyor. Kronik strestir bu da bir taraftan da biliyorsun. Bu anlamda sakinleştirici destekler çok önemli Zeynep. En çok sevdiğim kronik stres deyince en çok sevdiğim rodiola. Rodiola ile birlikte L-teanin birlikte çok güzel çalışıyorlar ve gerçekten GABA'ya giden yolun en iyi destekçisi. Ve beraberinde obezite dendin mi gece yemeleri başlar biliyorsun. Gece yemeleri, herkesi yatırayım, tıkınayım durumları var. O yüzden de uykuya geçişin kolay olması gerekiyor.
Hı hı.
Uykuya geçişi kolaylaştıran rodiola ile l-teanin zaten kaygıyı alacağından dolayı uykuya geçiş kolay. Ama Uyku dediğin zaman melisa otu da çok değerli biliyorsun. O nedenle melisa da işin içinde olursa harika bir sakinleştiricimiz olur ve mışıl mışıl uyuruz diye düşünüyorum. Bu gece yemelerin önüne geçtiğimiz andan itibaren sirkadyen ritme göre davrandığımız zaman zaten vücut da kendi dengesine, kendi homeostazına kavuşacaktır.
Harika hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sen sağ ol, çok güzel sorular soruyorsun.